Bir tane masal kahramanları çıkarırlar. Masal kahramanları bu toplumu bir şekilde bir dönem düşünün, bizim işte çocukluğumuzda Karaoğlan vardı, Ecevit. Türkiye'de adaletin kılıcını vuracaktı ve dünya düzelecekti, Türkiye düzelecekti. Sonra Muhteşem Süleymanlar geldi. Hepsi masal. Şimdi yüzyılın en son gelmiş kahramanı dünya lideri. Kimse dünya lideri falan değil. Borç ekonomisine dayalı, rasyonalizme alakası olmayan, akılla, irfanla, bilimle alakası olmayan bir şekilde Türkiye yönetiliyor. Masal ülkesine hayır, masal kahramanlarına hayır. Konya kadar nüfusu ve yüz ölçümü olan bir Hollanda dünyanın en çok tarım ürünü ihraç eden ikinci ülkesi. Sen Ukrayna'dan buğday, Rusya'dan ayçiçeği. Herkes çıkmış ağzını dikmiş Tayyip Bey'e, oradan gelecek işareti, oradan gelecek sözü bekliyor. Birey değiller, birey. Koca koca adamlar. Özellikleri kendilerinden büyük insanlar. Bal tutanın parmağını değil, kovanı sırtına aldığı bir sistemle karşı karşıyayız. Onlar besmelesiz yediler, şimdikiler besmeleli yediler. Sayın Tayyip Erdoğan yönetimindeki iktidar inancı yok etti. En büyük kötülüğü inancımıza yaptılar. Yasaklara en çok karşı gelen adam ülkeyi yasaklara boğdu. Sen özgür düşüncenin düşmanısın. Yolsuzluk yapıyor bir bakanın, tutup yakasından mahkemenin önüne çıkaracağını evine gönderiyor. Tayyip Bey giderse ne olur efendim? Bir insanla mı var olduk ki yok olacağız? Koca Türk milletisin. Bir insan mı seni kurtaracak veya seni yok edecek? Yazılıda doksan dokuz puan alıyor. Hukuku bitirmiş. Gidiyor Adalet Bakanı'na. Savcı ve hakim olmak istiyor. Eleniyor. Neden? Reisi övmemiş, alkışlamamış. AK Parti'nin Türkiye'ye verebileceği hiçbir şey kalmamıştır. Koskoca ülkücü hareketi temsil ettiğini iddia edenler başkasını methiyeler dizmekle meşguller. Niye partinin başındasın? Tayyip Bey'i millet tanıdı, gördü, yaşadı, biliyor. Sen eğer bir partinin genel başkanıysan kendi eski genel başkan Türkeş'i tanıyın de anlarım. Muhsin Yazıcıoğlu'nu tanıyın, tanıtınız deyin anlarım. Nasıl bir insansın? Nasıl bir siyasetçisin? Parti kurmak ne demek? Ben daha iyi bilirim, daha iyi yönetirim iddiası değil midir? Sen niye oradasın? Gençlerin yüzde altmış yetmişinin geleceğini başka bir ülkede aradığı bir ülke istemiyoruz.